Bayan Modi, sizi sahneye davet ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ne kadar üzücü. Kaybettin.
Bayan Gopi, sizden birkaç cümle istiyoruz.
Buradaki herkese teşekkür ederim. Beni bu ödüle layık gördükleri için. Ama annemin desteği olmasaydı bu ödülü almam hiçbir şekilde mümkün olamazdı. Bu vesileyle Yüce Tanrı'ma teşekkür etmek istiyorum. Çünkü o zor günlerimde bana hep yardım etti. İyi günler.
Anne, Gopi gerçekten güzel söyledi. Bugün ailemizin gurur kaynağı oldu kendisi.
Kesinlikle Ahem. Sevgili gelinim Gopi'ye inancım tamdı. Bu müsabakayı onun kazanacağından emindim.
Gopi kızım, bugün çok mutlu oldum. Bugün gerçekten çok güzel söyledin.
Teşekkür ederim yengeciğim.
Gopi cidden. Daval abinin tarzıyla söyleyeyim canım. Bugün gerçekten iyinin de iyisiydin.
<laughs> Siz konuşmaya devam edin. Ben de Gopi'nin sevdiği tatlılardan yapayım.
Yengecim, buna ne gerek var?
Gerek olup olmadığına yengen karar verir. Söyle, hangi tatlıyı istersin?
Yengecim,
Anne, Gopi'nin çocukluğundan beri sevdiği bir tatlı var. Meyve tatlısı.
Meyve tatlısı mı? Pekala, öyleyse bugün meyve tatlısı yapacağız. Birazdan dönerim.
Gopi, bana kupanı göstersene. Kupan çok güzelmiş. Anita? Acaba Gopi'nin kupasını gördün mü? Güzel değil mi? Bu arada senin moralin çok bozuktur şimdi.
Raşi abla, boş ver lütfen.
Anita, önemli değil. Aslında biraz daha prova yapsaydın belki o zaman işte...
Raşi abla lütfen. Tüm bunlar...
Anita, biliyor musun? Kazanmak için İngilizce bir şarkı söylemen gerekiyordu. Sana da çok yakışır, değil mi? Ne var? Neden kolumu tutuyorsun, bırak.
Raşi abla lütfen.
Neden lütfen deyip duruyorsun? Yanlış bir şey mi söyledim?
Anita abla. Üzgünüm. Dinle. Üzülmene gerek yok.
Lütfen Gopi. Şu anda beni teselli etmeni ya da bana tavsiyede bulunmanı istemiyorum. Çünkü o havada değilim.
Öyle mi? Onun tavsiyelerini dinlemek istemiyorsan benimkileri dinle.
Rashi! Benimle bu şekilde konuşma. Benimle bu şekilde konuşamazsın, anladın mı?
Neden? Yani nasıl konuşacağım konusunda senden izin mi alacağım?
Raşi abla.
Ne sanıyorsun kendini? Sahnede şarkı söylerken bir şekilde Gopi'yi eleştirmeyi başardın. Görmediğimi mi sanıyorsun? Ama bugün çok mutluyum. Çünkü benim tatlı kardeşim Gopi, senin sahnedeki her saldırına o tatlı sesiyle cevap verip ustaca seni alt etmeyi bildi. Ayrıca şuna baksana, çok güzel bir kupa da kazandı.
Rashi! Evimizde misafir olan bir insanla bu nasıl bir konuşma şekli Rashi?
Yengecim, sanırım sen duymadın ama az önce bizimle konuştu.
Yeter! Tek kelime dahi etme. Sen ve gelinim Gopi babaannenizin odasına gidin. Çarşaflarını değiştirin ve sonra da ilaçlarını verin. Anladın mı Gopi kızım? Hadi hemen gidin.
Gidelim Rashi abla.
Anita, seninle önemli bir konuda konuşmam gerekiyor. Bana şu anki düşünceni söyler misin?
Ne?
Anlamadın mı? Sana izah edeyim. Anita, bize bu şekilde meydan okuyan sendin. Aynen şöyle demiştin. Gelinin Gopi belki iyi bir gelin olabilir. Ama Ahem için iyi bir eş olmaz. Neden? Böyle söylemedin mi? Bugünkü şarkı müsabakasında bunu sen de görmüş olmalısın. Benim gelinim Gopi kazanarak aslında şunu ispatladı. Gelinim Gopi her açıdan senden çok daha iyi bir kız. Gelinim Gopi'nin şarkı söyleme becerisinden oğlum Ahem'in çok etkilendiğini sen de görmüş olmalısın. Şimdi benim şu ifademi kabul et. Benim gelinim Gopi ailem için gerçekten çok iyi bir gelin. Ve sevgili oğlum Ahem için de gerçekten mükemmel bir eştir. Bunu herkes bilir. Anita, senin büyüğün olarak söylemek istiyorum. Sana bir tavsiyede bulunacağım. Bundan sonra geçmişi unut. Bundan sonra ileriye bak. Çünkü senin için en iyisi bu.
Bugün çok mutluyum. Çünkü benim tatlı kız kardeşim Gopi senin sahnedeki her saldırına o tatlı sesiyle cevap verip ustaca seni alt etmeyi bildi.
Bugün çok güzel şarkı söyledin.
Şimdi benim şu ifademi kabul etmen gerek. Gelinim Gopi, ailem için gerçekten çok iyi bir gelin ve sevgili oğlum Ahem için de gerçekten mükemmel bir eş.
Hayır! Hayır! Bu rekabette o kadar kolay pes etmeyeceğim. Gopi bu yaptıklarının bedelini en sonunda ödeyecek. Mutlaka.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.